Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evinizde, ofisinizde uzun yıllar kullanabileceğiniz kablolu klavye mouse seti incelemesi ve kutu açılımı yapacağız. Logitech ürününü tercih ediyoruz biz genellikle. Bunu standartlaştırdık. Daha önce uygun fiyatlı olarak aldığımız Abba marka veya X marka ürünler vardı. Bunlar fiyat performans ürünü olduğu için tercih ediyorduk. Fakat e, uzun yıllar kullanmak istiyorsanız bir tık üst seviyeye yükseltebilirsiniz. Tabi bu bütçenize göre değişir. Daha uyguna kablolu mouse setleri var. E, bütçeniz düşükse onları da tercih edebilirsiniz ama ben bir kere para vereyim, şirketimde standartlaştırayım derseniz kablolu da üç yüz altmış beş lira şu an. Kablosuz olarak da tercih ettiğimiz M K üç yüz otuzlar var biliyorsunuz. Onların da bolca kutu açılımını yaptık. Yöneticilere kablosuz set vereceğimiz zaman yönetici, şef veya kablosuz klavye seti vereceğimiz kişilere M K üç yüz otuz veriyoruz. E, fakat sahada, üretimde, depolarınızda, formenlerde kullanmak üzere bakın şunu tercih edebilirsiniz. Fiyatı yine pahalı. Eskiden daha ucuzdu. yüz liraya doksan liraya aldığımı bilirim bu setleri. Şu an üç yüz altmış dört lira olmuş. Yine on beş adeti aldık. Ee, bilgisayarda şirkette kablolu standart haline geldik. Artık Logitech M K yüz yirmi alıyoruz. Tabi daha iyisi de var aslında. Mesela benim daha çok sevdiğim, e, Microsoft'un, e, Wired altı yüz serisi var. Bakın onun fiyatı da artmış. Hatta bu Wired altı yüz mü bilmiyorum. dört yüz on T L olmuş. Arasında da biraz fiyat farkı var. Microsoft'un setleri de güzel. Aslında bunu bu fiyattan da alabilirmişiz. Ama o ürünün Wired altı yüz olduğundan emin olamadığım için tercih etmemiştim. Wired altı yüzler altı yüz on lira olmuş. Şu Microsoft'un güzel bir ürünü. Wired altı yüzü de incelemesini tavsiye ederim. Ha, bunu bu paraya vereceğime gider kablosuz M K üç yüz otuz alırım. Bunun güzel tarafı, e, biraz daha klavyesinin ergonomik olması. O yüzden seviyorum. Klavye seti olarak da M K yüz yirmi güzel. Hani şirkette standartlaştırdığımız bir klavye seti. Şöyle şuradan poşetini kaldıralım, açalım. Sizlere ürünün tanıtımını yapalım. Kutusundan çıkardık. Bu da ergonomik bir set. Microsoft da güzel. Yani Logitech, Microsoft gibi markaların genelde biraz daha, e, malzemesi kaliteli oluyor. Tabii fiyatına göre değerlendirmek lazım. Daha uygun aldığımız ürünler vardı. İşimizi o zamanlar görüyordu. Fakat şunu gördükten sonra ofis, e, standardı olarak kablolu klavye setini buna çevirdik. E, zaten videonun başlığında, e, ofis kullanımına yönelik kablolu klavye mouse seti standardımız diye paylaşırım muhtemelen. Ofis kullanımında standartlaşma, standartlaştırmamızın sebebi bunun daha uzun yıllar gitmesi. Hani yaklaşık beş altı yıldan beri farklı farklı ürünler kullanıyoruz. Microsoft'un ve Logitech'in bazı ürünlerinin daha uzun gittiğini gördüm. Hatta benzer kalitede üretim yapan farklı markalar da var. Onlara da bakmak lazım. Sadece üzerindeki logo farklı oluyor. Klavye tasarımı birebir aynı oluyor.
Ergonomik güzel. Bununla ilgili daha fazla anlatacağım bir şey yok. Zaten e, standart klavye mouse seti. Hani e, özellik olarak ayrıntıya gireceğimiz bir tek mouse'un D P I olur. Bu da standart e, bin D P I. M K demek e, mouse, klavye o anlamına geliyor. O yüzden M K kodunu kullanıyorlar. E, tak çalıştır modda çalışıyor. Kavisli bir e, şurada ayakları var. İsterseniz buradan derece verebiliyorsunuz. Yaklaşık yedi derece eğim verir. O ayaklar da bu arada hafif almayın, güzel oluyor. Bayağı kullanım kolaylığı sağlıyor. Şöyle kavisi de boşluk çubuğu yapmışlar. Tuşların dokunumu da ergonomik. Hani en ucuza nereden bulursanız temin edebileceğiniz ürün. Ee, Logitech'in güvenilirliği var, basitliği var. Tam boyutlu klavyesi güzel. Yani şurada numarik olması. Tak çalıştır özelliği kolay. Kolay okunabilir tuşları var. Bunlara dikkat edin alırken. Kolay okunabiliyor mu tuşları? Bu yönden güzel. Ee, güvenilir olması ve dayanıklı olması benim tercih sebebim de asıl. Ee, her iki elle de rahat kullanım. Sıvı dökülmelerine karşı biraz dayanıklı. Daha önce sıvı dökülen bazı cihazlarımız olmuştu. Buna da döküldü. Güvenlikte mesela sonradan verdik. Bir, bir tık daha dayanıklı sıvı temasına karşı. Eğimli ayakları sayesinde. Arka tarafını çevirdiğimiz zaman vidaları vesaire kablolu. Yani kablo üç yılda garantisi var arkadaşlar ürünlerin aldıktan sonra. Toplu olarak aldık. Tek mağazadan almayı tercih ediyoruz. Yani sadece şunu standartlaştırmayın. Ürünü aldığınız ürünü modelini standartlaştırdığınız, aldığınız yeri de toplu alıp e, tek bir firmadan ilerlerseniz garanti süreçlerinde daha kolay takip edersiniz. E, bu şekilde optik bir mouse var. Mouse optik bin D P I. Şu tık sesi rahatsız ediyorsa bunun özel sessiz olanları var. E, fiyat performans ürünü diyebilirim. Fiyatı dediğim gibi her şey de arttı. M K üç yüz otuz alalım, kablosuz alacaksanız da o da güzel. Onda kablosuz da standartımız M K üç yüz otuz, e, kablolu klavye mouse setinde e, standartımız ise M K yüz yirmi oldu. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizin önerdiğiniz e, fiyat performans ürünü klavye mouse varsa onları da yorumlara yazarsanız incelemesini yaparız.